Selamlar çiçek severler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, böyle uzun bir aradan sonra Bauhaus'tayız. Bauhaus'un e, çiçeklerine şöyle bir göz atacağız. Ben öncelikle yapay çiçeklerden başladım. E, burası yapay çiçek bölümü. Birazdan canlı çiçeklerin yanına da gideceğiz. Ama e, bunlar da gerçek gibi, bakar mısınız? E, her çiçeğin böyle yapayını yapmışlar. Ve e, birebir aynı, e, sanki canlıymış gibi. Hepsi de e, farklı güzellikte. Evet, şöyle renklerin yanından geçerek bunlara da bir göz atmak istedim. Bakın şu ayçiçeğinin güzelliğine.
Ya gel ondan sonra yok bana yardımcı olmadınız, şöyle olmadı, böyle olmadı davası yap. Boş boş konuşan sensin.
Evet, bunların fiyatları da büyüklüklerine göre değişiyor.
Sigorta gösteriyor. Adam lazım.
Yine böyle e, teraryum, küçük e, teraryumlar var. üç yüz lira civarında. Bunlar yapay. Evet, şöyle antoryumlardan başlıyoruz. Bunlar canlı çiçek bölümü. Fiyatı üç yüz doksan liraymış. Büyük boy. Bazı yaprakları deforme olmuş ama havalarda sıcak malum, satılmayınca böyle e, bazıları deforme olabiliyor. Böyle para çiçeği yüz on beş lira. Pilea. Yine e, alokasya var. Şöyle farklı türde e, güzel çiçekler var. Fiyatlar bayağı e, yüksek.
Evet, şöyle primula diye farklı bir tür elli beş liraymış. Ve gardenya var. Gördüğünüz gibi iki yüz on beş liraymış. Evet, yine böyle bir tür. Variegata yaprak. Ee, yine mum çiçeği var. Şöyle. Bu da variegata olandan. Evet, melek kanadı olarak e, bildiğimiz bir türden yüz on liraymış. Yine dağ palmiyesi var. Telgraf çiçekleri, kuşkonmaz, e, kraton e, ve paşa kılıcı. Yine böyle monstera var. Fiyatları e, tabii boyutlarına göre hepsi değişiyor. Ve burada alokasya boyutuna bakalım şöyle bu şekilde. Bunlar da soğanlı tür. Yine guzmanya var. yüz on liraymış. Evet, burada e, orkide bölümüne bakalım. Mini orkide iki yüz seksen liraymış. Dua çiçekleri var. Evet, dua çiçeği yüz yetmiş liraymış. Evet, büyük boy üç yüz elli T L orkideler. Evet, sıvı gübre besinleri çiçekler için.
Yine yuka, böyle dev. Şeflere var. Varigata yapraklı. Böyle farklı tür salon bitkileri, starliçe. Ve burada süs yoncası var. Dört yapraklı yonca olarak da bildiğimiz en sevdiğim türlerden. Ve burada tesbih. Şöyle küçük bir saksıda içine sanırım bu aşkın gözyaşı böyle, e, içine aranjman yapılmış. Ve burada ananas var. Bakın ananas bitkisi. Şöyle meyvesi de var. Ve yine paşa kılıcı.
Bir yetkilinin seramik uzmanlık bölümüne gelmesi rica olunur.
Süs yoncası da e, böyle pembe çiçekleri olandan. Yine antoryumlar. E, biraz da hani deforme olanları da böyle bir kenara da ayırmışlar. Kauçuk var yine. Evet, e, şöyle Afrika menekşelerinin yanına gideceğiz ama şöyle kaktüs sukulent bölümüne gidelim. Evet, kaktüsler çeşit çeşit. E, bunlar da deforme olmuş. Malum sıcaklar ve market ortamı yeterli ışık almadığı için böyle bu şekilde birçoğu çürümüş. on beş T L'ymiş sukulentler. Yani kaktüsler büyük boylarda seksen beş lira, sekiz santimlik saksılarda. Evet, dikenler tacı doksan beş lira. Bunlar iri çiçekli olanlar. Queen marka, ee, ama birçoğu çürümüş. Hava bitkisi var. Ee, onlar da e, maalesef birçoğu gitmiş. Medinilla var ve Afrika menekşeleri. E, çiçekleri sormuş ama yine de e, tabii yaprakları içinde sağlam olanlar da var. Bakın. Evet, askılı saksılarda e, yine çeşit çeşit salon bitkileri var. Böyle aşk merdiveni ve difenbahyalar. Evet, fiyatı iki yüz liraymış.
Ve kalanşolar. Evet, Afrika menekşeleri yine doksan lira. İthal türler ve bayağı çiçekleri de iri. Petunyalar var. kırk beş lira fiyatı. Evet, yine farklı türlerin yanına geldik şöyle. Ve askılı saksıları bir de buradan bakalım. Çok güzel görünüyor hepsi de. yüz seksen liraymış zaten fiyatı. Şöyle kupa çiçekleri var. Farklı renklerde ve farklı türlerde olanları. Şöyle diğer taraftan gidelim isterseniz.
Kırk, kırk altı danışma lütfen.
Aşmaya üç yüz yetmiş beş liraymış. Ve yine çimler var. Yılbaşı çiçeği var seksen beş lira. Kılıç çiçekleri yüz doksan lira. Begonyalar. E, begonyaların fiyatı yok ama güzel türler var, renkler var. Evet, yılbaşı çiçekleri bu şekilde.
Sen de gel ama.
Evet, iki yüz yirmi beş liraymış, e, aşılı kaktüs. Evet, kupa çiçekleri çok güzel. Fiyatları değişiyor yine. Telgraf çiçekleri var. Pardon. Kurdele çiçeği.
Bulamadık ki.
Zamia.
Küçükler yazıyorlar. Küçüklerini
Direkt bundan aldığım gibi başka bir şey yapmadım değil mi? O belki altını fark ettim. Aynen, aynen, ondan iki tane arasını da yani biraz daha mantıklı, biraz daha pahalı ama bu sana yarım. Yani o kadarına gerek yok bence. Ama sen bilirsin. dört yüz beş zaten aralarında çok bir fark yok. O da sineklenme, böceklenme yapmaz, o da sineklenme, böceklenme yapmaz.